Babanın senin hakkındaki düşüncelerine nasıl bu işe başladın? Şimdi iyi para kazanıyorsun, liseyi neden bırakmıyorsun? Neden Yunanistan'dasınız? Bir de diğer bir soru, Yunan mısın? Günde kaç saat çalışıyorsun diyen bir sürü kişi olmuş. Okul zaman kaybı mı? Aylık kaç para kazanıyorsun ve en büyük getiri kaynağın ne? Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerin bana sormuş olduğu bazı soruları cevaplayacağım. Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabımda bir de YouTube topluluk kısmında merak ettiğiniz soruları sormanızı istedim. Bayağı soru geldi ama tabii ki de hepsini cevaplayamam. O yüzden aralarından bazılarını seçtim. Şimdi onları cevaplayacağım. İlk sorudan başlayalım. Babanın senin hakkındaki düşüncelerine önceden nasıldı, işlerin daha düzelince nasıl oldu? Bu soruyu ailemin bu işe bakış açısından cevaplayayım. Sadece babamın değil. İlk başta her ailenin vereceği tepkiyi verdiler. İnanmadılar ki daha onlara hak veriyorum. Yani bir şey kanıtlamadığınız sürece karşı tarafın %100 size inanmasını beklemeyin. Önce kanıt gösterin. Benim 14-15 yaşıma kadar sanırsam kendi bir odam olmadı. Bilgisayar masam genelde salondaydı ve video çekmek istediğim zaman annemden ve babamdan yani çıkmalarını rica etmem gerekiyordu veya onların olmadığı zamanlar video çekiyordum. Bu da annemden şu tepkiyi almama neden oluyordu. Yine mi video? Hatta daha oldukça yakın zamana kadar ki annem hala böyle düşünüyor olabilir. Tamam, YouTube'dan az bir para kazanıyorsun. Sen yine okuluna git. Diplomanı al. Garanti bir işin olsun. YouTube'un ne olacağını bilmiyoruz. Bu tarz şeyler diyorlardı. Gerçi babamdan çok böyle sözler duymadım. Çok yani bana bu konuda bir baskı yapmadım. Tek kişi olmuştum. Bundan yıllar önce yıl sonu sınavlarına hiç çalışmamıştım. Yani böyle bir kitabı yani 2 sayfa çevirdim, sınava gittim, <laughs> 3-5 yazdım gibi bir şeydi. Hani yıl içindeki notlarım zaten iyiydi. Sınıfı yani o sınavlardan 0 bile yazsaydım hepsinden yine direkt geçiyordum. Ama tabii bu benim ortalamamı düşürüyordu. Neden böyle bir şey yaptığımı sormuştu bana. Bir sonraki sene daha çok çalışmam yani sınavlara en azından bir çaba sarf etmemi istemişti. <laughs> Pek öyle olmadı. Hani <laughs> ben ne yapmak istediğimi biliyordum. İşime odaklandım. Her geçen gün daha fazla para kazanmaya başladım. Sonra babam ile arada bazı konuşmalar yaptığımız oldu böyle yani. Ben kendi işimi yapmak istediğimi söyledim ona. Okulun pek bana bir şey sağlamadığını ve üniversiteye ihtiyacım olmadığını, yani başarılı olmanın sadece üniversiteden geçmediğini söyledim yani. Yani üniversite şart değil başarılı olmak için ve tahminimce hani kanıt da gösterdiğim için şu an 4 sene bir üniversite okusam, ondan sonra bir işe girsem oradan kazanacağım parayı hatta daha fazlasını halihazırda kazanıyorum. Babam da beni bu konuda destekledi. Yani üniversitenin şart olmadığından hak verdi yani. Ve sonuçta benim hayatım yani burada bir risk alıyorum, bunun farkındayım ama hani bu benim istediğim bir şey. Sonuçlarıyla da ben yüzleşeceğim. Nasıl bu işe başladın? Rastgele mi oldu yoksa başaracağını biliyor muydun? Tabii ki de başarıp başaramayacağımı bilmiyordum. Hatta geçmişe bakacak olursak hiçbir başarım olmamıştı. 8 yıl önce 2015'te ilk defa kuzenim ile YouTube'a video yükledik. Düz telefon kamerasıyla bir çektiğimiz video ve berbat ışıklandırması vardı. O zaman ama YouTube ile tanışmış oldum ve ondan sonra şaka videoları, eğlence videoları, telefonumdan, tabletimden, oyun videoları, Minecraft videoları, sonra bilgisayarımdan oyun videoları, tepki videoları, bir sürü video denedim. Bir sürü kanal denedim. Hepsini <laughs> deneyimledim. Hiçbirinde başarılı olamadım. Hepsinde yani aynı şekilde sonlandı. Olmuyor, bırakıyorum diyerek devam etti. Yani gitti, olmadı. Son olarak işte bu kanalı denemeye karar verdim. Ve bence yaptığınız işi öğrenmeyi kafaya koyarsanız, o alandaki önemli anahtar şeyleri öğrenmeyi kafaya koyarsanız bence başaramayacağınız bir iş yok. Şimdi iyi para kazanıyorsun, liseyi neden bırakmıyorsun?
Lise hayatım zaten şu an bu videoyu çektiğim an bitti. Bugün teknik olarak okulun son günüydü. Tabii devamsızlığım olmadığı için gitmedim. Artık son bir hafta yıl sonu sınavları var. Bir haftada üniversite sınavları var. <laughs> Bırakmalık bir şey kalmadı. Yani üniversiteye gitmeyi planlıyorum ama o diploma için değil hani. Türk olmama rağmen Türkiye vatandaşlığım olmadığı için hani Türkiye'de kalamıyorum. Sadece şey der, 3 ay içerisinde ülkeyi çıkıp tekrar girmem gerek. Eğer bir üniversite kazanırsam o okul sayesinde ikamet alabiliyorum ve öğrenci olduğum sürece Türkiye'de istediğim kadar kalabiliyorum. Ondan sonra artık üniversiteyi 8-9 yılda artık ne kadar uzatabiliyorsam o kadar senede bitiririm. Hem askerliği de erteletmiş olurum. Ama hani diploma alayım gibi bir derdim yok. Neden Yunanistan'dasınız? Bir de diğer bir soru, Yunan mısın? Öncelikle Yunan değilim, Türk'üm. Hatta hani araştırabilmeniz için Batı Trakya Türk'üyüm. Google'da araştırabilirsiniz Batı Trakya Türklerini. Bir de Yunanistan'da yaşıyoruz çünkü eskiden buraları Osmanlı toprağıydı. Ancak sonradan Yunan toprağı oldu. Tabi burada yaşamaya devam eden Türkler kaldı. Tabi bazı mübadeleler oldu işte Yunanistan'dan Türkiye, Türkiye'den Yunanistan'a ama Batı Trakya bundan muaf tutulduğu için burada hala yaşayan Türkler var. Kısaca özet geçersen kimsin nesin? Ben 2005 tarihinde Yunanistan'a dünyaya gelmiş bir gencim. 18 yıldır da Yunanistan'ın küçük bir köyünde yaşıyorum. Ortaokul zamanlarında falan daha okulu sevmemeye başladım. Derslere çalışmaktan hoşlanmıyordum. Aşırı saçma buluyordum. Trigonometriymiş. Sağ olun, kalsın. <laughs> Tabii öyle kalsın demek tek başına yetmiyor. Hani bu klasik çoğu kişinin gittiği yoldan gitmeyi reddediyorsam farklı bir yol bulmam gerekiyor. Ben de internet üzerinden bir şeyler yapmak istiyordum. Kendi işimi kurmak istiyordum. Şimdi çok detaya girmeyeyim ama zaten hikayeyi az çok biliyorsunuz. YouTube ile karşılaştım. Çok kez başarısız oldum. Aşırı stres yaptım. Çünkü yani benim seçtiğim yolda belirsizlik var. Diğer arkadaşlarımın programları en azından belli. Kursa git, ders çalış, sınava gir, yüksek not al, üniversiteye git. Yani hayatlarının 4-5 yılı ne yapmaları gerektiği belli. Ben kendi yoluma bakıyorum, kapkaranlık yani sadece bir sonraki atacağım adımı görebiliyorum. Ve bana bu yolda yardımcı olacak, gösterecek kimse yok. Sürekli ne yapacağım, nasıl yapacağım, onu yaparsam ne olacak, onu yaptım diyelim, ondan sonra nasıl devam ettireceğim? Evet, sınava çalışmak da oldukça stresli, bunu inkar etmiyorum ama benim durumumda acaba başarabilecek miyimden çok daha fazla böyle insanı strese sokan şey var. Daha 17 yaşında başladım böyle işte gelir gider hesaplaması yapmaya, vergi şeyleri, paramı nasıl yöneteceğim. Şu an daha yeni 18 yaşıma girdim ve şimdiden hani bir eve çıksam şu kadar kiraya gitse, elektrik, su mu derken bunlar olsa, böyle giderlerim olsa, vergiye şu kadar gitse ne kadar kazanmam gerek. Sonra saçlarım beyazlamış oluyor. Ki ben ailemden para da almak istemiyorum. Zaten maddi durumu iyi olan bir aileden gelmiyorum. O yüzden onların üzerinden olabildiğince yük almaya çalışıyorum. Ki yanlış hatırlamıyorsam 16'lı yaşlarımda falan sanırsam para almayı bıraktım ailemden. Hani yeni bir bilgisayar alacaksam o benim paramla olacak. Yeni bir mikrofon alacaksam o benim kendi kazandığım parayla olacak. Yeni bir telefon falan, hani giysi, ayakkabı, aklınıza ne gelebiliyorsa onların hepsini kendim ödeyeceğim. Hatta dışarıda genelde yemek yersem onu da kendim ödüyorum. Ya arada para aldığım oluyor ama o şey durumlarda hani sabah okula çıkıyorum, baktım hiç nakitim yok üzerimde, 2-3 euro bozuk para alıyorum biraz. Gidip bir yani okuldan kantinden bir şey alayım diye. Kantinde maalesef kart kabul etmiyorlar. Kısaca ben buyum. Tek bir şeye odaklanmak mı yoksa her şeyi deneyimlemek mi? Bence farklı farklı şeyleri deneyimlemek kişinin kendi gelişimi açısından güzel bir şey. Ama bu soruya finansal ve yani iş başarısı Konusundan bakacak olursak tabii ki de bir şeye odaklanmak çok daha mantıklı. Bütün enerjini sadece bir işe vermek o enerjiyi 5 farklı işe dağıtmaktan çok daha iyi. Sallıyorum, bir YouTube kanalı açacaksanız yani sadece o YouTube kanalıyla ilgilenin. O kanal başarılı olana kadar bütün enerjinizi ona verin. Ondan sonra başarılı olduktan sonra, o kanal büyüdükten sonra hani farklı yöntemlerde arayabilirsiniz. Mesela takipçilerinize satacağınız bir mağaza oluşturacaksınız. Bir dijital ürün mağazası veya fiziksel ürün üretebilirsiniz. Bir tişört, kolye, herhangi bir şey. Onunla ilgilenebilirsiniz. Ya farklı bir iş modeli denersiniz boş zamanlarınızda. Ancak yeni başlıyorsanız aynı anda bir sürü iş kurmaya çalışmayın. Bir taneye odaklanın, önce o başarılı olsun. Bir alana odaklanın, kendinizi orada geliştirin. Günde kaç saat çalışıyorsun diyen bir sürü kişi olmuş. Vallahi değişiyor. Okul olduğu zamanlar genelde sabah 5'te kalkıyordum. Tabii şu an okulla bitti. 5'te kalktıktan sonra 7'ye kadar falan 2 saat bir çalışıyordum. Ondan sonra okula gidiyorum. Okuldan gelmem, yemek yemem falan 3, 3.30'u falan buluyor. Ondan sonra da genelde hani 8'e 9'a yatana kadar çalıştığım da oluyor. Bazı günler işim erken bitiyor. O gün hani yapacak çok bir şeyim olmuyor. 6 gibi bitiyor. Ondan sonra gidiyorum, arkadaşlarımla konuşuyoruz, oyun oynuyoruz, bir şey yapıyoruz. Ya arada 1-2 saat spor olsa, duşmuş falan olsa yani okul olan günler şuraya not almıştım. 5, 6, 7 saat falan çalışıyorum. Ama okul olmayan günler bazen sabah 8-9 gibi direkt bilgisayarımın başına geçiyorum. Başlıyorum çalışmaya. Akşam 6-7'ye kadar çalışıyorum. Arada bir yemek falan yesem, böyle insani giderlerim olsa, spor yapsam 9-10 saat falan çalışıyorum. Ama dediğim gibi çok değişiyor. Mesela dünü örnek alalım. Dün bayağı yoğundu. Yanlış hatırlamıyorsam sabah 9 gibi bilgisayarımın başına geçtim ve kalktığımda en son yatmaya gidiyordum. Gece saat 11 olmuştu. Arada bir öğle yemeği yedim, bir de akşam yemeği yedim. Hani toplasak bir saat desek o gün nereden baksanız 12-13 saat falan çalışmışım. Tabii bu önerdiğim bir şey değil yani gidip her gün 12-13 saat çalışmayın. Bu hem devam ettirilebilir bir şey değil hem de sağlıksız bir şey yani. Ben de zaten her gün böyle çalışmıyorum. Sadece dün oldukça yoğundu. Kısacası programım oldukça değişken ve ben bunu seviyorum. Bazen de garip gelebilir ama bence bu zamanda bu kadar böyle esnek olabilmek bile maalesef bazı kişiler için bir lüks. Yani uyanacağım saati belirlemiyorum, yatacağım saati belirlemiyorum. İstediğim zaman hani bir mola alabilirim, bırakabilirim. Tamam bugün bu kadar yeter diyebilirim. Çünkü yani bir patron yok başımda.
Sabah 6'da gerçekten alarmla uyanıp işe mi gidiyorsun? Patronunun işe 10 dakika geç kaldın diye odasında seninle konuşmak mı istiyor?
Mesela sallıyorum yarını arkadaşlarıma ayırmak istiyorum. Tamam yarın çalışmayacağım desem kimse bir şey diyemez. Veya hani bugün sadece 4 saat çalışacağım. Ondan sonra hani dışarı çıkacağım, arkadaşlarımla denize gideceğim falan diyebilirim. Hayır gidemezsin diyen yok veya bunu yaparsan şöyle eksileri olacak diyen, bak abi böyle mi yapıyorsun diyen bir patron olmayacak. Tek eksisi diyebileceğimiz şey o gün çalışmazsam işlerim biraz aksayabilir. Hani YouTube videosu editleyeceksem bugün bitmez yarın biter gibisinden bir şey olur. Ama sonuçları yine tabii beni etkiler ama yani o kadar büyük bir sonucu olmayacak bunun. YouTube'dan hala para kazanmaya başlayabilir miyiz? Çünkü rekabet çok fazla. Bunun için çok güzel bir söz var. Bir ağaç dikmek için en uygun zaman 20 yıl önceydi. En uygun ikinci zaman ise şu an. Geç kaldım gibi bir şey yok bence yani. Çoğu durum için böyle bir şey yok bence. Ama sen sürekli kendine bu soruyu soruyorsan ve bu soruyu sormaktan başlayamıyorsan işte evet senin için geç olacaktır. Hani şimdi doğru ya da doğru. Bundan 10 yıl önce YouTube'a içerik üretmeye başlasaydık çok daha iyi bir yerde olacaktık. O zaman çok daha az rekabet vardı. Çok daha iyi bir konumda olacaktık şu an dediğim gibi. Ama o geçti. Yani geçmişe şu an takılmanın bir manası yok. Onu değiştiremeyiz. Şu ana odaklanın ve şu an nasıl YouTube'dan para kazanabilirsiniz?
Ona bakın. Nasıl diğer kişilerden sıyrılabilirsiniz? Bunu çözün. Kısacası hala YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Hatta işinizi iyi yapıyorsanız, işinizde iyiyseniz çok yüksek paralarda kazanmanız gayet mümkün. Önceki videolarımda da söyledim. Yani YouTube ile aylık 30 bin, 40 bin, 50 bin, 60 bin lira para kazanmak gayet de mümkün. Hatta daha fazlasını da kazanmak mümkün. Böyle yorumlar yaptığımda videolarımda inanan sayısı düşüyor. Hani şimdi burada çıkıp şey de diyebilirim. 10 bin dolar da kazanabilirsiniz diyebilirim. Bu gayet de yapılabilir bir para. Yani yapan çok fazla insan var. Yani 10 bin dolar YouTube'dan kazanmak gayet de mümkün. Ama bunu çıkıp şimdi bir Türk kitlesine söylediğimde Türkiye'deki direkt liraya çeviriyorsun, aylık 200 bin lira mı? Hadi lan oradan diyen çok fazla insan oluyor. Ama gayet de mümkün bunlar. He, kolay olacak mı? Tabii ki de hayır. Meslek hayalin var mı? Varsa ne? Ki YouTube hariç demiş. Yani meslek ile kastın bir işe gireyim, gideyim orada ofiste çalışayım gibi bir şeyse hayır. Ama genel manada iş olarak bakacak olursak tabii ki ileride farklı işler yapabilirim. Hani hayatımın sonuna kadar YouTube yapacağım diye bir şey yok. O konuda net bir şey söyleyemem. Ancak genel olarak video çekmek, kameralar, ışıklandırmalar, hatta bakın yeni bir ışın kılıcı da aldım sırf videolar için. <laughs> Seviyorum bu işi yani, hoşuma gidiyor, zevk alıyorum. O yüzden yani ne kadar da değişime gitsem de yani bence illa bunlarla ilgili bir şey yaparım. Bu alandan pek uzaklaşacağımı sanmıyorum. Fotoğraf çekmek de zaten hobi olarak yaptığım bir şey. Arada dışarı çıkıp fotoğraf çektiğim oluyor. Hoşuma gidiyor, zevk alıyorum. Ve yani bunlarla ilgili para kazanabileceksem niye farklı bir şey yapayım? Okul zaman kaybı mı? Bence bu tamamen kişiye bağlı. Bir kişi gidip doktor olmak, avukat olmak, öğretmen olmak istiyorsa yani onlar için zaman kaybı değil. Zaten tek yolları da bu diyebiliriz. Yani sen doktor olacağım, hayır ben YouTube'dan videolar izleyip öyle doktor olacağım diyemezsin. Ama benim durumumda hani zaman kaybı denebilir. Okulda öğreneceğim trigonometriye, polinomlara falan hayatımın farklı bir kısmında ihtiyacım olmayacak. Belirli bir seviyeye kadar tabii ki de herkes yani temel bilgiler lazım bu. Yani Türkçe olsun, dil eğitimi olsun, matematik olsun. Hani temel seviyede olması gerek bunlar, evet. Ama ondan sonra bunu ne kadar detaylı bir şekilde ve üst seviye olarak öğreneceği o kişinin hani alanına kalmış. Herkese bunu dayatmak saçma bence. Sistem kötü bence bu konuda. Tabii şey de var şimdi, herkes hani lise sona kadar hayatta ne yapmak istediğini çözemiyor. Bazı kişiler çok ilerleyen zaman mesela 25 yaşında ne yapmak istediğini de bulabilen kişiler var. Bu normal. Bazı kişiler mesela ben hani buldum demek istemiyorum. Belki ileride değişebilir ama hani çok erken yaşta ben ne yapmak istediğimi az çok fikir oluştu kafamda ve şu an onu yapıyorum. Okuldaki şeyler ihtiyaçsız kalıyor. Yani gerek duymuyorum onlara. Benim için bu konu tamamen terazi gibi. Hani şu kadar almak için ne kadar vermem gerek? Okey, bir üniversiteye gideceğim. Oradan bilgi alacağım. Ama asıl soru şu. Ne kadar bilgi alacağım ve o kadar bilgi için ne kadar şey vermem gerek? İşte bu şey olabilir yani o üniversiteye girebilmek için bu kadar ay, bu kadar süre bu sınavlara işte çalışmam gerek. Bu kadar günde ders çalışmam gerek. Zamanımı bunlara harcamam gerek. İyi not almam gerek falan. Yani bunları düşünüyorum. Ve ben de terazi yani şu anda yaptığım şeyden yana. Bence hani o üniversiteye girebilmek için o yuvarlak içine alacağım o saçma soruları çözmektense şu an yaptığım şeyi yapmaya ve öğrenmeye devam etmem çok daha yararlı. Ki yani büyük oranda üniversiteden alacağım bilgileri zaten buradan da alabiliyorum. Üniversitedeki tek artı diyebileceğimiz kişiler hani benim alanımda olan farklı kişilerle tanışacağım. Bir de hani gidip bizzat oradaki profesörlere, akademisyenlere falan soru sorabilecek olabilmem. Bu da tabii <laughs> duruma göre değişebilir ama hani ben onları yapmanın da bir şart olduğunu düşünmüyorum. Zorunluluk olduğunu düşünmüyorum. Farklı yöntemlerle de gayet de başarılabilir çoğu şey. Bir sonraki soru, kaç dil biliyorsun? Şu anlık 3 dil biliyorum. Türkçe, Yunanca, bir de İngilizce. Tabii ileride başka dillerde öğrenmek istiyorum. Sıfırdan başlayan ve bilgisayar kullanmak hakkında neredeyse hiçbir şey bilmeyen bir kişi ne kadar sürede iyi bir video editörü olabilir? Video editörlüğü zor mudur? Yeni başlayan için kolay edit programı önerir misin? Bu arkadaş 3 tane soru birden sormuş ama zaten sorular bağlantılı olduğu için tek bir soru gibi cevaplayacağım. Zaten video editörlüğü hakkında bir sürü soru gelmişti. Ben mesela nereden baksanız bir 7 yıldır falan böyle bu video düzenlemenin içindeyim. Tabii o zamanlar böyle profesyonel <laughs> şeylerle ilgilenmiyordum. O zaman yaptığım şeyler hani bir oyun videosu çekiyorum. Sesle oyun görüntüsünü senkronize ediyorum. Boş kısımları kesiyorum arada. Ha bir de arada ekrana yazı falan çıkıyor, o kadar. Ama öyle öyle bu işin içinde olduğumdan hani elim alıştı. O zamandan beri sürekli yapmaya devam ettim. Kendimi geliştirdim ve şu anda olduğum seviyeye geldim. Ama tahminimce yaşı biraz daha büyük olan kişi, çünkü ben 7 yıl önce 11 yaşıma falan denk geliyor. 11 yaşında değil de hani daha büyükseniz anlama kapasiteniz de daha yüksek olacağı için daha hızlı bir sürede bence öğrenebilirsiniz. Ama soruda bilgisayar kullanmayı neredeyse hiç bilmeyen bir kişiden bahsediyoruz. Muhtemelen yine yani yıllarınızı alacaktır. Ha, iş zor mu kısmına gelecek olursak bence bu işteki zorluk hani bir atom parçalamıyoruz burada. Buradaki zorluk işin hani kreatif kısmı. Yaratıcılık kısmı. Yani herkes bence videoyu kesip birleştirebilir. Yani iki tuşa basıp ben kestim kestim birleştirdim, üstüne yazı attım falan ama buradaki önemli olan bunu kreatif bir şekilde yapabilmek. Yani hikaye oluşturabilmek. Nerede keseceğini, nasıl keseceğini, ne zaman keseceğini ve niye keseceğini bilmen gerek. Bir şey ekleyeceksin, bir görsel ekleyeceksin. O eklediğin görsel hikayeyi güzel bir şekilde anlatabiliyor mu? Veya şuradaki şu müziği kullandım. Bu müzik hangi duyguyu yaratıyor? Burada müziği kesiyorum çünkü burada müzik olmaması gerek. Çünkü farklı bir duygu vermek istiyorum. Buraya bir renk ekledim. Neden böyle renklendirdim? Hangi duyguyu yaratmak istiyorum? Bu biraz duygu da işi bu video. Bir hikaye anlatıyorsunuz bu video editörlüğünde. YouTube'da bile böyle bu aslında. Yani belirli renklendirme yöntemleri, belirli seçilen müzikler, bazı yerlerde müziğin kesilmesi, videoyu yaklaştırmak, bir şeye odak vermek, odağı o yöne çekmek. Bunlar çok kullanılan şeyler. Ha, ondan sonra size ekstrem VFX'lere gideceksiniz. Böyle çok havalı havalı animasyonlar yapacaksınız After Effects'te falan. Tabii o biraz zor olabilir. Bir de yeni başlayanlar için kolay bir video editörü programı önermeyeceğim. Eğer bu işte ciddiyseniz, hani soruyorsanız muhtemelen bundan para kazanmak da istiyorsunuz. Bence direkt hani Adobe Premiere Pro, DaVinci Resolve veya Final Cut Pro gibi programlarla başlayın. Direkt onlar ile öğrenin. Hem ondan sonra programdan programa atlamanız gerekmeyecek hem de bence çok daha iyi olacaktır böyle. Aylık kaç para kazanıyorsun ve en büyük getiri kaynağın ne? Böyle girişimci olduğunuzu tam <laughs> diyesim gelemedi ama hani kendi işinizi kurduğunuzda geliriniz çok değişken oluyor. Hani maaşlı bir sistemde yürümüyor burası. Her ay şu kadar para alacaksın diye bir şey yok. Ben genel manada elimden geldiğince titiz olmaya çalışıyorum bu konuda. Her ay bütün giderlerimi, gelirlerimi not olarak tutuyorum. Ama gelirime gelecek olursak yani her ay şu kadar kazanıyorum diye net bir miktar veremem. Hani bir ay oluyor 32 bin lira kazanıyorum. Ondan sonraki aya bakıyorsun 90 bin lira kazanmışım. Ondan sonraki aya bakıyorsun 45 bine düşmüş. Değişiyor yani. Benim burada asıl odaklanmaya çalıştığım şey olabildiğince fazla kazanmak ve hani bir alt limitin altında düşmemek yani. Şimdi çok da düşmeyelim diyorum kendime. Şey gibisinden işler ne kadar kötü giderse gitsin, ne kadar hani hayatta önüme bir şey de çıksa, o gün çalışamasam da şu olsa hep Kötü bir şey olsa en kötü ihtimal gelirim yine mesela atıyorum 30 bin 40 binin altına düşmesin gibisinden. Hatta şu videoda bakabilirsiniz. O videoda 17 yaşımda bir yıl içerisinde her ay ay ve ay ne kadar para kazandığımı gösteriyorum. Eğer merak ediyorsanız o videoya da bakabilirsiniz. Öyleyse o videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.